Biliyor musun sevgili? Ben seninle 2 dakika bile konuşunca dünyalar benim oluyordu. Telefon elimde, sürekli aramanı yazmanı bekliyordum. Senin haberin yokken seni özlüyordum. Ama sen bilmiyordun. Bilseydin acaba bu kadar bekletir miydin beni? Sen de özler miydin benim gibi? Yoksa yine umursamaz mıydın? Seni nasıl sevdiğimi sen bilmiyordun. Senin bakışın, gülüşün, mimiklerin hep ezberinde benim. Hani aklına bir şey geliyor ve sen söylemekten vazgeçiyordun ya. Ben senin ne söyleyeceğini bile tahmin ediyordum. İşte o derece ezberledim seni ama sen bilmiyordun. Belki de bilmek istemedin. Sana olan aşkımı görmezden geldin. Ama seni en güzel ben sevdim. Sen bilmiyordun. Seninle 5 dakika konuşup bütün gün mutlu olan bendim. Sesin, gülüşün, bakışın hiç bitmesin isterdim. Ama sen bilmiyordun. Sevdiğim adamın ağzından sevdiği kadını dinlemek, onun mutluluğuyla mutlu olmak, içinden ben niye bu kadar sevilmedim demek, nasıl bir duygu bilemezsin. Bilemezsin sen. Çünkü seni nasıl sevdiğimi sen bilmiyordun. Acaba diyorum, bilsen, bilsen azıcık da olsa sever miydin beni sen de? Özler miydin? Benim gibi yanındayken hasret çeker miydin? Onu da ben bilmiyorum. Ve hiçbir zaman bilemeyeceğim. Sana olan duygularımı sana söyleyemedim. Duygularım şiirlerde yaşasın istedim.
Belki bir gün okursun sana olan sevgimi, anlarsın. Taş kalbinde merhamet duygun uyanınca nasıl bir sevgi kaybettin görürsün istedim. Ama ne yaparsam yapayım, sen bilmiyorsun. Ama ne yaparsam yapayım, sen bilmiyorsun.